Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Yeni bir videoda yine beraberiz. Burada buzağlarımız var. Bu sefer videoya başka farklı yerden başladım. Oruç saati, iftar saatte geldiğinde dilimiz artık dönmemeye başladı. Kusura bakmayın. Burada sonuncu buzağımız. Biraz yaramaz. Adamdan bayağı korkuyordu da şu son zamanlarda alışmış mı kontrol edelim. Hala alışmamış arkadaşlar. Neden korkuyor bilmiyorum. Tosunlar birbiriyle vuruşuyor. Bu sene buzağlarımız çok kaliteli. Kaliteden kastım etçi ırk. Etçi ırkı seviyorum bildiğiniz gibi. Bazıları sütçüyü seviyor, bazıları etçi. Gerçi son dönemlerde ülkemizin %90'ı etçiyi seviyor arkadaşlar. Bu sene full etçi ırkı attırdık. Şöyle kaliteleri görüyorsunuz zaten. Şarole, limuzin, şarole, simental, simental. Ama hepsi dişi oldu. Bakalım hayırlısı, süt durumlarını hep beraber göreceğiz. Ahırımızın tek erkek buzağısı bu. Gözdesi de bu. Bunun da bir dizi şişti. Bakın şöyle. Biraz su toplamış. Bunun sebebi de hatılda yattığı için hatıla çıkarken şuraya küt diye dizini vurup orada ödem olmuşmasına sebep olmuş. Ama şu an sağlıkla ilgili bir sorun yok. Sadece orası şiş. Zaten inmiş vaziyette. Diğer ahırdayken, diğer çiftlikteyken daha şişti. Şu an hiçbir ilaç tedavisi yapmadım. Buradan da o konuya değineyim. Hayvanın bir sümüğü aksa direkt iğneyi basıyorlar. Bence yanlış bir şey. Biraz gözlem yapmamız lazım. Tabii tedaviye de geç kalmamamız lazım. Onun arasında ince bir çizgi var. Onu siz belirlemeniz lazım. Bu da zamanla olacak. En ufak şeyde hayvanın derisini deliyorlar. Bence yanlış. Her açtığınız delik hem hayvanın stresi sokar hem de vücuda açılan bir kapı, virüslere kapı açmış olursunuz. Evet. <laughs> Diğer ahırda serbestlik. Burada daha alışamamışlar. Kafayı vurdu. Tabii biraz da şımarıyor. Vuruşmak istiyor. Bize kafa tutuyor diğer tosun gibi. Bir de yem saatleri geldi. Acıktıkları zaman sıkıntıya giriyor bunlar. Bunların durumu gayet iyi. Zaten bu ahıra geldiğimizde en çok sevinen bu hayvanlar. Ama iştahları biraz kapalı. Onun sebebi de yer değişikliğinden dolayı arkadaşlar. Normalde diğer ahırda ahıra saman atmaya girdiğimde neredeyse beni yiyeceklerdi. Bu ahırda biraz iştahsız görünsüz diyorlar. Ama ilk güne bakaraktan gayet iyiler. Şimdi bakın bunun tuzu var. Burada bir tuz daha var. Bunun tuzu yok. Normalde tuzları buraya koymuştum. Burnundan itip bu tarafa atmış. Birazdan bunu bu tarafa atarım. Bakın iştahtan ağzından kastım. Şöyle göstereyim size. Bura alabildiğine yem, kepek. Ama hayvanımız yememiş. Geviş getiriyor. Gayet sağlıklı bir durumda. Ama dediğim gibi iştahı az. Normalde bunlara da nevrit dursam aynı şu ineğe vurduğum gibi iştah açıcı iş yapar ama gerek yok. Neden yemediklerini biliyoruz. Hem yemi biraz arttırdık hem de yeni yere geçtiğimiz için hayvanlar stres altında hala alışamadılar. İnsandan korkuyorlar.
Bundan dolayı da yemi az yiyorlar. Şimdi başlıktan anlaşılacağı üzere bunların rasyonunu anlatacağız. Bunlar artık besinin sonuna doğru geliyor. En azından şu taraftan bu tarafı diyeyim. Şu da dahil ettik biz bu tarafa. Bu taraf besinin sonuna geldi. Bura daha gelmedi. Bu ufak. Bayağı bunun yorumumuz var. Bu daha yaşı küçük. Normalde bunun yaşı da bunlarla beraber hemen hemen. Zaten doğumlarını biliyorsunuz. Bak kafa tutuyor bize. Ama babadan kaynaklı. Evet, millet annesinden kaynaklı demiş de. Annesi de zaten biraz sıkıntılı ama bu sene mesela doğurdu buzağı, görüyorsunuz. Limuzin doğurdu. Kaliteyi bence baba belirliyor. Bunun babası da eski videolarındaki simental tosun. Daha doğrusu simental kırması tosun. Öyle olunca da böyle biraz düşük seviyeli mal çıkıyor ortaya. Bunu da neden öyle kullandık? Daha ilk doğumuydu. Kolay doğum olsun diye küçük tosuna çektik. Bunların babası bir tondu. Simental orijinal bir tosundu. Komşumuzun tosunuydu. Bunlar gayet iyi. Mesela bununla bunun babası aynı. İkisi de 10 numara hayvan. Bu zaten aşı. Buna midilli diyorduk zamanında. Şu an kendini toparladı ama hemen hemen bunlarla neredeyse aynı. Durumlar bu şekilde. Şu an bunlara ne yem veriyoruz arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Bunlar bugün, daha doğrusu bu zaman tam konuşamadım. Bugünlerde 9 kilo yemiyorlar. Öyle söyleyeyim. 4,5 sabah, 4,5 akşam olmak üzere 9 kilo yemiyorlar. 9 kilonun şeyi nedir? 4 kilo besi yemi, 5 kilo arpa ezmesi veriyoruz. Arpa ezmemizi de biliyorsunuz. Birazdan zaten yemleri de göstereceğim size. Besinin sonuna doğru yaklaştığımız için 9 kilo yemiyorlar. Bu zamanla 10 kilo, 11 kiloya kadar çıkacak bu arkadaşlar. Onları da hep beraber göreceğiz inşallah. Dediğim gibi şu an yem saatleri geldiği için biraz kafa tutma olayları var. Mesela şu adamdan çok korkuyor ama bu bile kafa tutuyor bize. Bakın kaçmıyor bile şu. Bize yem ver diyorlar. Halbuki öndekini yememişler. Şimdi bu önlerdeki samanın da bir sıkıntısı var. Ondan da yemiyorlar. Bakın bu kaba saman arkadaşlar. Bu kaba samanı hayvanlar yemez. Daha doğrusu aç kalsa yer de. Bizimki de biraz o misal aç bırakıp yedirmeye çalışıyoruz. Hem de böyle önlerinde olduğumda daha iyi oluyor. Şimdi o konuya da geleceğim ama şöyle söyleyeyim. Bir saman yaptırıyorsunuz balya. Samanda sıkıntı yok zaten. Samanın boyu küçük. Balya zaten tercihimiz. Balya yaptırıyorsanız bu balyanın boyu 4 santimi geçmemesi lazım. Mesela bu 8-10 santim. Bu istediğimizin iki katı. Balyanın boyu şu kadar olacak arkadaşlar. Bu kadarı geçmeyecek. 4 santim olacak. Bizim balyacı biraz geniş basmış. Gerçi bir önceki senelere göre iyi bir basım. Bir önceki seneler neredeyse 30 santim yakın balyalar çıkıyordu içinden. Bunun sebebi de balya makinesindeki haşbayı kaldırmasından dolayı. Bu haşbayı neden kaldırıyor balyacılar? Mazottan dolayı. Mazotu az yakıyor. Makine ne kadar az zorlanırsa traktör o kadar az zorlanıyor. Traktör ne kadar az zorlanırsa mazot o kadar az yanıyor. Kar amaçlı bizim hayvanlarımız da kıyıyor balyacılar. Bunlara dikkat edin. Balyanın boyu 4 santim olacak. Bizim balya biraz büyük. Normalde bunu alıp, dur oğlum boynuzu yemeyelim. Bunu alıp şöyle altlarına atmamız lazım. Atlık olarak kullanmamız lazım. Akşam Altlarını kurduğumuzda zaten şu an saat 4-5 civarı, tam saati bilmiyorum. Birazdan bunları alıp altına atacağız. Hem de bunu seviyoruz. Neden seviyoruz? Daha önce de dedim. Hayvanın önünde sürekli bir kaba yem oluyor. Hayvan diyelim ki şu an aç. Tamam, yem istemiyor ama aç yani. Olur ya işte açılır. Bunlardan yiyor. Sevmese de gönülsüz de olsa. Ama hayvanın midesi dolu olmuş oluyor. Hayvanın midesi dolu olunca da et alıyor arkadaşlar hayvan. Bir hayvanın eğer et almasını istiyorsanız da ikinci bana göre en büyük etken şu. Bir hayvanın insandan korkmaması lazım. Bir hayvan insandan korkmazsa o kadar az stres olur. O kadar da iyi et alır. Neden insandan korkmamasını istiyorum? Arkadaşlar bu ahıra insanlar giriyor. Biz giriyoruz, sağıma giriyoruz, işte altlarını kırıyoruz, yemini döküyoruz. Hepsi insanlar faktörüyle oluyor. Bir hayvan insandan korkuyorsa yani günde en az 4 sefer ayağa kalkacak, stres olacak. Bu da sizin cebinize kayıp olarak yansır. Bir hayvanla iyi dostluklar edinmeniz lazım. Et kalitesi hem de et randımanı yüksek olması için. Yani şunu söylemek istiyorum. Kesime 8 ayda gelecek bir hayvan eğer insandan korkmuyorsa 7,5 ayda gelir. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu tabii olayları sallıyorum şu an. Tahmin ederek şey yapıyorum. Fark eder yani. Hem de hayvanın stres olmamış olur. Zaten bir hayvan ne kadar mutluysa o kadar çok süt verir, o kadar iyi et verir. Şimdi arkadaşlar besi rasyonumuz bu şekilde. 4 kilo arpa, daha doğrusu 5 kilo arpa ezmesi, 4 kilo besi yemi artı saman. Samanı şu an yarım balya veriyoruz. Neden yarım balya veriyoruz? Normalde bir balya veriyoruz bu 5 hayvana. Şu an iştahları kapalı olduğu için yarım balya veriyoruz. Samanı özletmek için. İştahları yerine gelene kadar bu şekilde normalde bir balya veriyoruz. Bir balya da yaklaşık 20-22 kilo geliyor. Ona göre hesap edin arkadaşlar. Şimdi şöyle yemleri de göstereyim. Yemlerden önce de şu midillimiz hala insandan korkuyor. Yani eskisi kadar olmasa da bunun zincir boynuna oturmuş. Birazdan bu zinciri değiştireceğim. Normalde bakın zinciri zaten biraz da acıdığı için bizden korkuyor. Daha çok acıyacak diye. Tabii hayvan bilmiyor bunu kurtaracağımızı. Bakın şöyle boru var. Normalde boynu oturmasın diye eski tosunumuzda büyük ihtimal siyahta olması lazım. O boruları geçirmiştim. Ama parçalanmış gördüğünüz gibi. Parçalanınca da boynuna hafiften yara yapmış. Onu birazdan kurtaracağız. Yeni bir zincir aldım. O zincirin biraz da boyu kısaydı. Şöyle bir lastikle aparat taktım. Bakalım sonucu nasıl olacak. Ben de ilk defa deniyorum. Bildiğiniz traktörün iç lastiği arkadaşlar. Romork lastiği büyük ihtimal, tam bilmiyorum. Şu şekilde bakın. Hayvanın boynuna tampon görevi yapacak ve yara etmeyecek. Zaten yara eden kısım şu kısım. Şöyle söyleyeyim. Üst kısım arkadaşlar. Hayvanların genelde şu kısmı yara eder hayvanların. Ense kısmını. Orayı da zaten tampon görevi görsün diye lastik geçirdik. Bu arada arkadaşlar yeni güneş enerji lambası aldım. Zaten iki tane vardı. Bir tane daha aldım. Normalde marka göstermeyecektim ama gördünüz artık. Çata marka.
Cat A mı diye okunuyor. Neyse okunuyorsa. Araştırdığıma göre buna iyi dediler. Daha doğrusu fiyat performans ürünü dediler. İlk defa kullanıyorum. Hep beraber göreceğiz. Eğer iyiyse alın derim zaten size de. Bir tane şundan aldım. Normalde ben bunu daha çok seviyordum. Bunun iyi olacağını zannediyordum. İlk defa aldığım için bir bundan bir bundan sipariş verdim. Dedim bir deneyeyim, ne olur ne olmaz. Büyük ihtimal bu iyi olacak. Hep bundan alacağım dedim ama tersi çıktı. Bu iyi. Bu ürünü daha çok sevdim. Bunun da kendine göre özellikleri var. İnsanın mesela normalde az ışık veriyor akşamları. Hareket algılayınca ışığı güçlendiriyor. Bunda öyle bir şey yok. Sabit bir ışıkla yanıyor. Bunu neden sevdim? Hatta şurada bakın enerji depolasını diye akşam birazdan asacağım. Kablosuzun istediğiniz yere takabiliyorsunuz. Bunda öyle bir şey yok. Hatta bunun ayağını bile göndermemişler. Şöyle göstereyim. Televizyon antenleri var ya, onun ayağıyla yaptım. Pek de verimli olmadı arkadaşlar. Şöyle göstereyim bak. Biraz büktüm falan. Normalde biraz daha yukarı bakması lazım. Direkt aşağıya ışıtıyor. Bu yüzden şunları daha çok sevdim. Eğer alacaksanız şu anlık tavsiye ederim ama kalitesi nasıl, kaç sene yanacak veya kaç ay yanacak bilmiyorum. O yüzden almanızı şu an tavsiye etmem. Şöyle yeni bir tartı aldık. Bu aldığım 3. tartı arkadaşlar. Ne oluyor bu tartılar derseniz inanın ben de bilmiyorum. Şehir dışına çıktığımda kayboluyor. Bizimkiler kaybediyor. Ben yenisini alıyorum. Umarım bu sonuncu olur. Şuraya da astım. Buradan hayvanların yemini tartıp, zaten yemler aşağıda şurada. Tartıp hayvanlara vereceğiz. Besi yemimiz. Şöyle ilk önce arpa ezmemizi göstereyim. Arpa ezmemiz pek iyi değil. Neden iyi değil? Arkadaşlar arpamız biraz kuru olduğu için arpa ezme makinesi arpayı parçalıyor. Biraz da arpa ezme makinesi iyi değil arkadaşlar. Normalde arpa flake zaten çiçek gibi açılıyor, gül gibi açılıyor. Ama bizim arpa ezmelerinden istediğimiz, şöyle yakınlaştırabilirsem, şunu istiyoruz arkadaşlar. Arpa ezmesi dediğiniz böyle olur. Bizimki biraz daha kırmayla ezme arasında kalmış. Arpamız kaliteli ama ezmemiz iyi değil. Bak şurada 2-3 tane şey var. Bunun gibi istiyoruz. Bir tık nemli olursa daha iyi oluyor ama bu sene nemli de götürdüğümüze rağmen böyle oldu. Biraz değirmencimizde sıkıntı var. Tam net ayarı yapamıyoruz. Arpa ezmemiz o. Besi yemimizi de şöyle göstereyim. ŞK yemin sığır besi yemi Efor 16 protein. Telefon şöyle netlerse. Kendi memleketimizin, kendi ilçemizin yemi. Bu yüzden bunu kullanıyoruz. Gayet de kaliteli. Özellikle de tavuk yumurta yemini herkese şiddetle tavsiye ederim. Bu 10 numara yem. Hem bitkisel, öyle hayvansal kalite, yani içinde şey yok. Bazı yem firmaları böyle mezbahanelerden çıkan işte sakatattır, kemiktir. Özellikle kemiği zaten kalsiyum için kullanıyorlar. Yemin içine katıyorlar. Hayvan tavuk yemi için söylüyorum bunu. İnekleri de yapıyorlar mı bilmiyorum. Çünkü hiç kullanmadım. Ve yem acayip bir kötü koku salıyor. Çünkü içindeki şey bozuluyor. Onun zaten belli bir ömrü var. Ama bu şeka yemde öyle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Tamamen Doğal işte arpadır, mısırdır. Bitkisel şeyler kullanıyor arkadaşlar. Şöyle de yemi de elime alayım göstereyim. Telefonumuzu şöyle bu şekilde de bes yemimiz var. Böyle tabakları doldurup veriyoruz. Tabii eski çiftlikte öyleydi. Şu an el arabasına doldurup hayvanların önüne geldiğimiz zaman mesela zaten bunların tartısı belli. 3 tane besi, 4 tane arpa koyuyoruz böyle. Daha rahat oluyor. Onu da nasıl yapıyoruz? Diğer ahırda tabii yandan beslemeydi. Burada önde besleme olduğu için bu ahırın kolaylıklarını şu an yaşıyoruz arkadaşlar. Şuradan el arabayla gidip buradan tasla döküyoruz önlerine. Daha rahat oluyor. Şimdi dediğim gibi akşam ahır görümü geldi. Size video çekeceğim için yine hayvanların altlarını kurudum. Biz ahıra günde 2 sefer giriyoruz arkadaşlar. Bir ahıra ne kadar az girersek o kadar hayvanlar için iyi. Her girdiğinizde hayvanlar rahatsız olur, ayağa kalkar. Bu da istediğimiz bir durum değil. Videonun başında da dediğim gibi bir hayvan ne kadar mutluysa siz o kadar mutlusunuzdur. Çünkü hayvan et veriyorsa et, süt veriyorsa sütü çoktur. Durumlar bu şekilde. Bakın şöyle zinciri de göstereyim. Üst tarafın zinciri kaybolmuş. Gördüğünüz gibi. Normalde bu boru onu engelliyor ama aksi gibi üstü aşınmış. O da orada az bir yara yapmış. Çok değil arkadaşlar. Onu birazdan zincirini değiştirip yenisini takacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ha bir de şurada şeyi göstereyim. Bunu merak etmişsiniz. Bakın onu unuttum. Kapıyı açtım bilerek. Arka taraftaki ekin sulanıyor. Onunla erkek kardeşim ilgileniyor. Şöyle. O hoştan ineğin de ayağını şey yapmışsınız, tırnaklarını yakın zamanda bakımı yapılacak arkadaşlar onun. Biraz zaman geçmesini bekliyorum. Hayvanlar stres olmasın diye. Şöyle bakın, bayağı da sulamış bugün. Telefonda mı sıkıntı var? Gördüğünüz gibi ilacını atmıştı zaten ama ilaç pek bir etki etmedi arkadaşlar. O günkü ilaç ya son kullanma tarihi geçmiş ya da uygun ota ilaç atmadığında. Bakın otlar hala. Ha, gerçi boynunu bükmüş otlar, evet, yeni etki etmiş. Normalde eskiden ilaç makinesi direkt at atmış otların boynunu büktürüyordu. Demek ki biraz dozajını ayarlayamamış. Yani mesela 10 litreye bir kapaksa bu 10 litreye yarım kapak attığı için birkaç gün sonra boynunu büktü ama etki etmiş. Şu anda da sulayıp gübre işlemini atıyor. Hep beraber bu ekinin de büyüdüğünü göreceğiz. Hayvanların gübresi buraya atılıyor. Acayip bir rahatlık var. Eski ahırdaki gibi gezdirmemiz veya uzak yere dökme gibi şeyimiz yok. Direkt şuradan çıkı çıkmaz gübreyi döküyoruz. Gübremizi bu tarafa bağlamışız. Pişt.
Bu da sessiz sakin bir köpek. Aldığımız yerde adamcıldı. Tabii şimdi aldığımız yerden bizim oraya geçti. Eski çiftliğe. Oradan buraya geçince hayvan da şaşırdı. Köpekler hisli hayvanlardır. Sahiplerini kolay kolay unutmazlar. Bakalım zamanla iyileşir inşallah. Ama iyi yani, başka yabancıya falan havlıyor. Onu da zaten bilerek arkaya bağladık ahırın. Herhangi bir riske karşı. Bu videoda böyle arkadaşlar. Şu an birazdan ahırı temizlemeye gireceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese iyi günler diliyorum.